E, burada elma ve armut patates eziciyle <laughs> patates soyuyorlar. Misafir geldi videoya. Hadi otur. E, ne? Patatesi kovalıyorlar bu şekilde e, ve böyle şey dövüş oluyor yani. E, bu şekilde çok eğlenceli bir kitaptı. Fiyatı bir tık e, pahalı diğer çocuk kitaplarına göre, yani böyle otuz kırk liraya bulabileceğiniz az sayfalı <laughs> resim kitap, resimli çocuk kitaplarına göre bir tık pahalı diye hatırlıyorum. Yani ben belki doksan beş liraya mı yüz liraya mı ne almıştım sanırım. Ama hem e, boyut olarak daha büyük, yani şu an yanımda olduğu için gösteremiyorum ama e, buraya resmini koyarım. Hem boyut olarak çok büyük bir kitap hem de çizimleri de bayağı eğlenceli. O yüzden e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben seviyorum ama özel olarak da satın almıyorum. Daha doğrusu almak istediğim bazı çocuk kitapları oluyor ama onlar genelde çok pa- çok pahalı oluyorlar. Yani aşırı pahalı oluyorlar. O yüzden alamıyorum. Birazcık daha hem çocuklara hem yetişkinlere estetik anlayışına uygun kitaplar olunca fiyatı da artıyor. Çocuk kitapları değil zaten gerçekten genel olarak kitaplar fazla pahalı. Evet, biz Modi ile bu sırayı örelim. Sonra son, yani bu videonun son kitabına yeniden görüşürüz. Daha da zor olacak çünkü kolumun üzerine yattığı için hızlı hızlı öremeyeceğim.